Mevcut pazar yerinden memnun musunuz? Katlı pazar yeri istiyor musunuz? Nasıl olur?
Fikir beyan etmeyelim ama biz normal katlı pazar yeri istemiyoruz. Kullanışlı olmayacağından dolayı. E şu andaki
Üst katta olan insanların mağdur olacağından dolayı mı esnafların?
yani ondan dolayı istemiyoruz. Büyük ihtimalle giyimciler üst kata gelecek. E şu andaki pazar yerini yani buraya bir düzenleme yapılırsa memnunuz yani.
Sizin için daha iyi olur diyorsunuz.
Daha iyi olur. Daha
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Havalar arasında nasıl işler?
İşler e, havalar ısınınca yok.
Yok mu?
Tabii insanlar e, pikniğe gidiyor.
<laughs> Eyvah. Hı hı. Hı hı.
Tarlaya, bahçeye.
Doğru.
İşte o şekilde.
Sana bir sorum olacak abi. Bu yeni pazar yeri projesiyle alakalı. Eski garajın orada. Son günlerde çok konuşuluyor. Böyle bir katlı pazar yeri sen istiyor musun? Yoksa şu anki yerinden mevcut, memnun musun? Ne düşünüyorsun abi bu konuyla alakalı?
Bence e, burası eski yer daha iyi. Şimdi yeni pazar yeri, yeni masraf. Belediye, halka. Bence böyle bu pazar eski düzen daha iyi. Hem de bu e, yıllardan beri çarşamba pazarı eski yerinde bence.
Alışkanlık olarak diyorum.
Alışkanlık tabii.
Doğrusun abi. Teşekkür ederiz. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Aleykümselam.
Kolay gelsin abicim. Abi son günlerde konuşulan bu pazar yerinin değişmesiyle alakalı, yeni pazar yeriyle alakalı gündem var.
Evet abi.
Sence bu pazar yeri burada kalmalı mı yoksa eski otogarajın olduğu yere katlı bir pazar yeri yapılmalı mı? Neler düşünüyorsun?
Kalsa daha iyi abi.
Daha mı iyi?
Daha iyi.
Neden?
Soma halkı buraya alışık çünkü. Bütün yabancılar da buraya alışık.
Hı hı. Buraya böyle bir tadilat gibi olup burasını kullanılması daha iyi diyorsun.
Tabii tabii. Yeniden böyle bir elden geçirilip daha düzenli olsa daha güzel olur.
Teşekkür ederiz abi.
Rica ederim abicim benim.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Allah hayırlı olsun.
Size de.
Cuma günü e, pazar açıldı. Cuma günü pazar yeri değişti. Sorma, ekmeğimizden olduk. Şimdi burasını da kaldırırlarsa tamamen kötü olacak durum. O yüzden biz burada kalmak istiyoruz. Yani bu pazar yerinin e, güzel bir şekilde üstü kapatılıp yani burada kalmak istiyoruz biz.
Pazarı şu an iyi. Neden iyi? Çünkü insanların, esnafın oturmuş bir sistemi var. Yer değiştiği zaman esnafın yüzde elli, yüzde altmış fire vermesi demek. Çünkü müşteri ne zaman gelecek? Alıştığı yeri nasıl bulacak? Kendini bulursa en aşağı iki sene, üç sene gider. Bu da esnafın zararına olur. Yani şu an kurulmuş bir sistemin değişikliği demek esnafın yarı yarı beli bükülmüş demek. Mesela ama kapalı pazar olması harika olur. Mesela bizim Balıkesir ve ilçelerinde kapalı pazar kar görmez, kış görmez, yağmur görmez, on numara olur. Kışın burada kar da çöktü. Ama nasip.
Güzel bir tadilatla burada kalınması o zaman abi sence de daha iyi.
Bence de.
Abicim son günlerde Soma'da şu an burada mevcut bulunduğumuz pazar yerinin yukarıya taşınması, katlı bir pazar yeri olmasıyla alakalı bir gündem var. Yıllardan beri buradasınız, bu işi yapıyorsunuz. Sen neler düşünüyorsun?
Biz bu pazarın en eskisiyiz.
Doğrudur.
Biz Soma'da katlı pazar yeri istemiyoruz. Sebeplerine gelince burası daha geniş. Halk buraya alışkın. Biz bu düzeni bozmak istemiyoruz. Bu binanın üstünü kaldırsınlar, uzay çatı yapsınlar. Uzay çatı yaptıktan sonra yeterli bizim esnafımıza. Biz sadece dışarıdan gelen yabancı esnafı istemiyoruz.
Kendi esnafımız bize yetiyor.
Doğru.
Başka sormak istediğin bir şey varsa söyle.
Benim konum bunlardı, sorularım bunlardı.
Tamam kardeşim, biz yani genel olarak bütün esnaf istemiyor yani.
Genel olarak evet.
Biz imza topladık dernek olarak, istemiyoruz yani açılmasını.
Yaşa, doğru söylen.
Katlı pazarını istemiyoruz biz.
Bizim pazarcılardan gına hiç giden yok.
Ha. Ha.
Yok, Kınık'tan,
Yok yok.
Bugün Bergama'ya,
Kınık'tan gelen var mı?
Komple onlar.
Bergama pazarına giden bir tane Bergamalı esnaf arkadaşımız yok.
He.
Kınık'a giden yok. Bunlar tamam mı? Hepsi buraya geliyor. Herkes kendi e, kazasında alışverişini yapsın. Buraya yabancı istemiyoruz. Olay bu yani.
Bunun,
Katlı pazarı kesinlikle istemiyoruz. Ha, ha.
İstiyoruz yani, arzu ediyoruz yani.
Değerli Hasan Ergene'den bunu basa basa istiyoruz. Katlı pazarını esnafımız karşı.
bu pazar yerini kullanacak olan zaten sizlersiniz abi.
Bizleriz. Evet, bizleriz.
Bunlar da sizlerin istekleri doğrultusunda muhakkak yetkililer öyle bir karar verir.
Bizler, bizleriz. Evet. Evet. Biz istemiyoruz yani delikanlı. Güzel bir şey yani. Bu, burası kalsın yani. Halk buraya alışkın.
Sadece üstüne bir çatı abi herhalde istiyorum.
Üstüne uzay bir çatı yapılsın. Bunun örnekleri var. Bunun örnekleri var. Gönen pazarı var. Gönen'e gitsinler görsünler. Uzay çatı yapılmış mükemmel bir şekilde. Ve pazar yeri aynı yerinde kalmış vaziyette. Biz de istemiyoruz yani katlı pazar yerini.
Biz sadece buraya yenilik olarak tadilatımızı istiyoruz Sayın Başkanımızdan.
Ha.
Bir de sabit olarak burada kalsın. Biz otoparklı
Mevcut yerden memnunsunuz abi, bizim anladığımız kadarıyla.
Memnunuz yani, memnunuz delikanlı.
Teşekkür ederim. Doğrudur.
Biz teşekkür ederiz.
Hayırlı işleriniz olsun, kolay gelsin.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ne demek?
Allah razı olsun. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, Soma Pazarcılar Derneği Başkanı Coşkun Çayıroğlu abimizle birlikteyiz. Ee, son zamanlarda çok konuşulan bu yeni pazar yeri projesiyle alakalı, şu an mevcut pazar yerinin değişip değişmemesiyle alakalı kendisi de bir basın açıklaması yapmıştı. Biz de bugün pazarda halkın, pazarcıların ve halkın nabzını yokluyoruz. Kendisine de sormak istedik. Coşkun abi, bu pazar yeri projesi geçenlerde de bir açıklama yaptın. Ee, değişmesini istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Katlı pazar yerinin artıları nedir, eksileri nedir? Neler söylemek istersin?
Şimdi e, artık uzay çağında yaşıyoruz. Yani e, Soma'ya böyle bir pazar yeri yakışmıyor. Yalnız e, şimdi sağ olsun belediye başkanımız Somalı'ya ve Somalı pazarcılara yakışır bir katlı pazar yeri e, yapmak istedi. Bir proje hazırlamak istedi. Beraber e, çalışma yaptık. Yalnız e, son aşamaya gelinmişti e, proje aşamasında da. Çevre il ve ilçelerde böyle katlı pazarlarla ilgili bir araştırma yaptık. E, pazarcı arkadaşlarımızla birlikte işte e, İzmir Kemalpaşa'da olsun, e, Karşıyaka'da olsun katlı pazar yerleri çalışmıyor. Yani birinci katları çalışıyor, ikinci katları çalışmıyor. Yani insanlarımız e, o gün de söyledim, iki basamaktan yukarıya çıkmak istemiyorlar. E, bundan da şimdi alt kata sebzeyi versek üst katta tuhafiye mağdur olacak. E, sebzeyi ver, tersini versek e, mağdur olacak.
Ters olsun.
Vatandaşlar da şimdi yürüyen merdivenlere alışkın değiller. Şimdi normal e, merdiven yapsan çıkıp inmesi pazar arabaları zor olduğundan dolayı e, başkanımızdan rica ettik. Sağ olsun o da bugüne kadar yani pazarla ilgili bir şey yaparken derneğimize ve pazarcılığa sorarak yaptı. E, bundan da çok memnunuz. E, kendim adıma da pazarcılar adına da teşekkür ederim e, Sayın Hasan Ergene'ye.
Bu e, dilekçemizi imza topladık Cuma günü işte e, anında hemen e, çünkü ihale son aşamaya gelmişmiş. yüz kırk iki kişilik bir imza topladık. O Cuma pazarını açan arkadaşlarla birlikte e, başkanımızı ziyaret ettik. Dilekçemizi götürdük. O da e, ben işte pazarcıların yanındayım dedi. Sağ olsun bu proje şu an iptal aşamasında. Ha bunu iptal derken biz yani böyle bir şeye karşı değiliz ama katlı pazar yerine karşıyız. Yani iki kattan bir kattan yukarısı çalışmıyor. Bunu da e, o kadar paraya da yazık. İşte şu anki mevcut pazar yerini e, görüştük. İşte yeniden bir düzenleme yapayım dedi. Üstünün işte çatılarını değiştirelim. İşte altyapı çalışması yapayım dedi. Bu önümüzdeki günlerde e, bu karardan komple vazgeçildikten sonra bunun çalışmasını yapacağız. İnşallah yine de Soma'ya yakışır bir pazar yeri şu anki mevcut yerde burası e, Maliye Bakanlığı'nın, yani onu almaya çalışacak başkanımız. Yani alabilirse daha güzel bir pazar yeri, alamazsa da mevcut yerde bir düzenleme yaparak Somalıların hizmetine sunmak istiyoruz beraber. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz Coşkun abicim. Hayırlı işler, kolay gelsin.